İki teker bir çiftten herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, <laughs> uzun bir ayrılıktan sonra işte ufak tefek sağlık problemleri, benim diş tedavim biraz uzun sürdüğü için evet, işte dedim ya ufak tefek rahatsızlıklar.
Benim belimi unuttun. Evet. Evet.
Bayağıdır sizlerle yürüyüş videosu paylaşmamıştık. Daha doğrusu hiç içerik paylaşmamıştık ama sosyal medya hesaplarımızı takip edenler bilir. Biz bu arada boş durmadık. Hani kötü bir sezon değildi. Yalnızca çok fazla video üretemedik. Ama şimdi
O kadar özlemişsin ki konuşmaya <laughs> doymadım.
evet,
O yüzden araya girmedim. Evet, artık hazırız. Bahar da geliyor. Çayımızı içiyoruz şu an. Kahvedeyiz.
çayımızı nerede içtiğimizi de söyle.
Ay evet. Burası Yahya Çavuş'un köyü.
Eski adı Koçeli, yeni adı Yahya Çavuş Köyü.
Evet. Evet, buradayız. Buraya birçok kez geldik ama bu sefer güzel bir grupla geldik tekrar. Çekimlerimiz olacak. İzleyeceğiniz çok şey olacak. Çok özledik. O yüzden çok konuşacağız büyük bir ihtimal. Haydi bakalım.
Haydi bakalım. <laughs>
Başlıyoruz.
Yahya Çavuş Köyü'ndeyiz. Eski adı Koçali Köyü ve burası Yahya Çavuş'un köyü aynı zamanda ve onun evi müze yapıldı 2-3 yıldır önce. Şu anda orayı gezeceğiz.
Evet.
Siz de burayı görmüş olacaksınız.
Sen de bizi bilgilendireceksin, değil mi?
Ya, tabii Yahya Çavuş 1887 yılında doğdu. Daha sonra işte Çanakkale Seddülbahir'de 9. Tümen 26. Alay'da görev yaptı. 40 askerle ve vuruştu. Daha sonra orada yaralanıyor. Fakat Nisan'da iyileşip tekrar bu sefer Kirte Muharebelerinde katılıyor. Orada süngü hücumunda yaralanıyor. Haziran ayında 4 Haziran'da yaralanıyor. 1915 yılında ve 5 Haziran'da şehit olarak vefat ediyor. Ve onların adına yapılan Seddülbahir Köyü'nün hemen yan tarafındaki şehitlikte yatmaktadır bilginize.
Evet, bir şehidimizi burada ziyaret ediyoruz şu an.
Evet.
Bilezikli bir sahip olun var. Değil mi?
Ekonomik olsun.
Bugünkü Yürüyüşümüz biraz daha böyle arkeoloji, sanat tarihi ağırlıklı. O yüzden böyle kısa molalarla arabaya binip iniyoruz. Çok fazla şimdiye kadar yürümedik. Antik mermer ocağına gidiyoruz. Bu mermer ocağından çıkan mermerler dünyanın birçok yerindeki antik şehirlerde, Roma'da, Bizans'ta, İstanbul'da, Efes'te kullanılmış. Şu an içeride 13 tane mermer var, sütun var. Onlar ne yazık ki taşınamamış, bulundukları yerde kalmışlar.
Buraya çok kez geldik biz. Gerçekten hani hem doğal örtüsü hem de bu bırakılan sütunlar müthiş. Evet, merkeze doğru ilerledik şimdi. Esas sütunlar grubu önümüzde olacak. Hatta görünüyor.
Sütunlar böyle yerde olduğu için büyüklükleri konusunda bir fikriniz olsun diye <laughs> yürüyüş arkadaşlarımızla beraber gösteriyorum. Her biri 7'şer metre uzunluğunda. Burada bulunduğumuz, tam bulunduğumuz yerde 5 tanesi devrilmiş bir halde duruyor. Aracımıza doğru ilerliyoruz. <laughs> Bir sonraki durağımız Neandria olacak. Bir de oradaki antik kenti göreceğiz. Bugünkü turda bol bol arkeoloji var arkadaşlar. Şimdi Çığrı Dağı'na çıkıyoruz. Çığrı Dağı'nın tam zirvesinde Neandria Antik Kenti kurulmuş. Neandria Antik Kenti'ne kadar yaklaşık işte 4-5 kilometrelik bir yürüyüşümüz olacak. Tabii bunun da bir nevi 4-5 kilometrelik dönüşü olacak. Ekibin toplanmasını bekliyoruz. Başlayacağız çıkmaya.
İşte size meşe palamudu. Buz devrini izlediyseniz eğer <laughs> orada bir sincapımız vardı, işte bunlardandı. Bak. Polarla başlayan yürüyüşüm, polar artı softshell'le başlayan yürüyüşüm şu an bir kat azalarak devam ediyor. Çünkü biraz daha kuytu yerdeyiz. Bu Çığrı Dağı'nın en büyük özelliği gerçekten rüzgara çok açık olması. Kışın zor rotalardan biri. Rüzgar da hatta Poyraz'da daha da ciddi üşütebiliyor. O yüzden ne yaptık? Lahana gibi giyindik. <laughs> Lahana gibi giyindik. Şimdi çıkartıyoruz. Tepede yine biraz üşüyeceğiz. Ama tepeye kadar tırmanmada katman azaltmak iyidir arkadaşlar.
Devam. Yürüyüşe devam. Geldik dallara. En sevdiğimiz yer. Dallarsız dikenlersiz olmaz.
Ama bu Karaçalı çok fenadır. Dikkat.
Çok fena. İyi ki gözlük takmışım. Hep takıyorum. Asla gözlüksüz çıkmam. Çok yavaşsın, çok. İşte ileriden de koyunlar geçiyor. Fuat köyde çekti bunları. Şimdi dağlarda.
Bizim ayrılmamız lazım.
Maaşlı mı? Hayır. Vallahi çarptı yanağım. İki gözlük vardı.
Buna bir ayda 5000 lira verdi ona.
Evet arkadaşlar. Büyük mola değil. Şu an küçük moladayız. Ne molasıydı?
Kahve molası.
Kahve molası.
<laughs>
<laughs>
Kahve molasının ardından tekrar çıktık yola. Neandra'ya doğru böyle yükseliyoruz. <laughs> Bizim buralarda meşelik derler.
Palamut.
Makilik olarak da <laughs> geçer. Klasik Akdeniz bitki örtüsü. Bodur dikenli çalıların arasından tepeye doğru ilerliyoruz. Şöyle manzarayı da biraz göstereyim size. Bunlar da yörenin granit taşları.
Burada kaldık. Önümüzde koca bir kaya var. Biraz yavaş geçiyoruz çünkü ayakları korumak lazım. Dar olduğu için. Gerçekten zamanında bunları kondurmuşlar. Yıpransa da biz yıpranmış yerlerden, aralardan geçiyoruz böyle. Dikkat edin kafanıza, çantanıza.
Arkadaşlar bu yazı da eski bir yazı, görüyor musunuz? Antik yazı.
Emin değilim ama çekelim. Güzel işte.
Eğil eğil, iyice eğilerek.
Biraz daha bekliyor. Sürünerek hatta. <laughs>
Evet, yine bir mola verdik. <laughs> Böyle kısa molalarla hem rotayı kontrol ediyor öncülerimiz hem de bir soluklanıyoruz. Böyle açıklık güzel bir yer bulduk. Az bir çıkışımız kaldı. Hatta şu arkadaki tepede Neandra'nın ilk burçları gözükmeye başladı ama Ya yürüdüğümüz yer böyle makilik ve çalılık olduğu için yürümek zor.
Tepeden önceki son düzlükteyiz. Biraz duruyoruz. Terimiz soğumadan hareket edeceğiz. Bayağı bir çıktık arkadaşlar. İyi hareket <laughs> oldu bizim için, idman oldu uzun bir aradan sonra. Şimdi moladayız. Şu kavakların arasından biz görüyoruz ama burada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Tavaklı dediğimiz sahil kesim var. Karşı tarafta Bozcaada. O kadar yakın görünüyor ki. Şu aradaki mavi boşluğun arkası Bozcaada arkadaşlar. Evet. Evet. Çok az kaldı.
Kamera ne kadar çekiyor emin değilim ama şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz yer artık Neandria. Az bir yolumuz kaldı. Yürüyüşlerde en değerli şey su. Oldukça çorak bir bölgede yürümemize rağmen Neandra'nın suyu hiç kesilmez arkadaşlar. <laughs> Yani bu kadar granit, bu kadar yüksek olmasına rağmen burada her zaman su vardır.
Kazansın.
İnsan sevmiyor.
Ahlat ağacı bulduk. Bunlar çiçek açacakmış.
Evet.
Evet. Bakın tomurcuk.
Evet, baharın müjdecisi papatyalarda boy göstermeye başlamış. Hani derler ya, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, bir de baktık bir arpa yolu, bir arpa boyu yol gitmişiz diye. Biz de saatlerdir yürüyoruz, yürüyoruz. Topu topu 3,5 kilometre <laughs> yol yürümüşüz. Fakat zordu. Şimdi bir ufak yemek molası verdik. Hatta biz yemeğimizi bitirdik. <laughs> Tabii eski alışkanlıklar kaybolmuş. Yemek anonsu yapmayı bile unutmuşuz. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi biraz dinleniyoruz. Aha, Şadıman hemen.
Yemek molası! Unuttuk ya.
<laughs> Evet.
Vallahi bitirdik yemeği biz. <laughs> Olsun.
Simidiyle beraber geldi benim kamerayı aldığımı görünce.
Bunu ben çerez niyetine yiyorum yemeği.
Yemeğin üzerine tatlı niyetine çerez yiyoruz. Malum doğa şartları zor. <laughs> Neyse, şimdi dönüş yoluna başlayacağız ama program dönüşle de bitmiyor. Daha Alexandria Troya ile Dalyan Köyü var. Onları da ziyaret edeceğiz. Orada da yaşadıklarımızı size aktarmaya devam edeceğiz.
Böyle süper bir şey yok. Ben de
Öğlen molasının ardından tekrar çıktık yola. Aracımızı bıraktığımız Koçeli köyüne doğru yürüyeceğiz. Yürüyüşümüz yine böyle çalılar arasından demeyeyim de artık böyle biraz coğrafyada değişecek. Zeytin ağaçlarının, çam ağaçlarının arasından Koçeli köyüne doğru gideceğiz.
Her yerden su akıyor. Yağış olmadığı halde doğal su, kaynak. İnmeye başladık derken yeniden çıkmaya başladık. <laughs> Dik inişlerden biraz kaçmak için verev gidiyoruz. Ve hava acayip ısındı. Rüzgara herhalde arkamıza aldık ya da dağ engelliyor, etrafından dolaşıyoruz diye. Bakalım, yarısını yeni geçtik yolun. O yüzden biraz daha yolumuz var.
Yani bayağı bir şey emek
Gel öne. Gördün mü bunu?
Hı hı.
Kaç kere benim kardeşim işte elinden.
İyiyim ben böyle.
Tamam, sen biraz dinlen öyle. <laughs> Evet.
Ben böyle kalayım mı biraz? Ay Allah'ım, nasıl güçlüyse. Bele çok iyi bu. Gerçekten. Hep yapın. Nasıl inişler?
Güzel.
<laughs>
Böyle zemin bayağı enteresan. Granit blokların arasından falan yürüyoruz. Çok heyecanlı.
Gerçekten engebeler.
Haydi devam.
Engebeler heyecan yaratıyordu. Kayıyoruz, çıkıyoruz, batıyoruz. İğneler de batıyor, dikenler batıyor.
Sen çekerek gel. Tarif dediğimiz şey. Evet, yaklaşık bir 6 kilometre yürüdük. Aracımızın olduğu yere geldik. Fakat yürüyüşümüz burada bitmedi.
Evet, virgül de koymuyoruz çünkü daha devam edeceğimiz bir şeyler var, sürprizler var. Bu arada 6 kilometre, 10 kilometre kadar falan oldu yani.
Evet, evet.
Çünkü engebeler, bütün vücudumuzun kaslarını kullandığımızı hissettik, sadece bacak kasları değil.
İnmeli, çıkmalı, engebeli.
Güzeldi, gördünüz zaten.
Şimdi araca gidelim. Bir sonraki durak sizi çok şaşırtacak.
Evet, devam.
Günün üçüncü antik bölgesi Alexandria Troya'dayız. Yani İskender'in Troya'sındayız.
Burasını biz daha önce bisikletle de gelip görmüştük ama şimdi daha farklı bir grupla geldik. Tabii bıraktığımız gibi yüzyıllara <laughs> dayanan geçmişi var, duruyor. Size de göstermek istedik. Sürprizimizin biri buydu.
Evet, biraz da şöyle hani bir detay bilgi vereyim. Şimdi göreceğimiz yer Cimnazyum ve hamam bölgesi. Burada da restorasyon çalışması başlamadı. Daha şu ana kadar yalnızca kazı çalışmaları yapılıyor.
Erken Hristiyanlığın başlangıç dönemi.
Yani o yüzden hani alıştığınız antik şehirler gibi olmayacak.
O Aziz Paulus denen adam kendisiyle kalıntıları
Yalnızca ana hatlarını göreceksiniz.
Evet.
canlandırdım ayaklarıyla Avrupa'da daha çok yayılmasına
Gezelim. Fuat nereye geldi?
Şimdi Alexandria Troya'nın daha yüzeye çıkmış Agora. Yani pazar ve tapınak bölgesindeyiz. Biraz önce şurada tapınak nerede dedik ya. İşte bak, tapınak sütunları ve üzerindeki alınlığı eskiden bu dik bir şekilde duruyordu. Ama şimdi daha henüz restorasyon başlamadığı için yatık bir yerde sergileniyor. Hadi bir soru daha sorayım. Bu sütunu biz bir yerde daha görmüştük ve ben sana hangi ekolden geldiğini söylemiştim. Hangi ekol?
Dur bakayım, koç mu var üstünde?
Hayır, Koç yok.
Diğeri var. O zaman ha evet, İyon diyecektim, değil.
Dor Nizamı. Yok.
Doğru. <laughs> Tamam.
Dor Nizamı.
26 tane. Sadece taşlar.
Burası da buranın pazar yeri işte. Market yeri. Agora. Yanlarda dükkanlar, ortada yol. Evet arkadaşlar, hani biz o sütunları gördük ya Neandra'ya çıkmadan önce. Hani granit taşlar vardı. Ondan sonra da geldik burada şeyi gördük aşağıda.
Alexandria Troya.
Alexandria Troya, Alexander'ın Truvası'nı gördük. Şimdi o orada kesilen sütunların buraya taşınmasını anlattı Ayhan abi bize. O dedi ki yağlı kazıkların üzerinden taşınıyormuş ve burada antik limanda yükleniyormuş. İşte burası o antik liman. Şimdi buradayız. Buradan da bakalım başka bir sürpriz var, onu da orada söyleriz. Bu da benim arkadaşım.
Pisi. <laughs>
Bu da benim arkadaşım. Tatlıymış bu. Tatlıymış, çok tatlıymış, çok tatlıymış, çok tatlıymış.
Evet, antik limana doğru ilerliyoruz şu an. Dalyan'dayız. Antik liman ayrıca neymiş Fuat? Ben orada bilemedim.
Ya hani medyada denk gelmiştir. Pembe Göl diye sık sık yer alır. Antik limanla Pembe Göl yan yana arkadaşlar. Arada kıstak dediğimiz bir kara parçası var.
Ha.
Bir tarafında o Pembe Göl, diğer tarafı da Antik Liman.
Ha. Ben ayrı ayrı şeyler ve ayrı yerlerden bahsediyoruz sanıyordum.
Zaten şimdi göstereceğiz onu.
Bunu da öğrenmiş olduk. Yalnız deniz harika değil mi?
Sağ sol. Biraz önce söylemiştik. Şimdi şu işaret ettiğim taraf Antik Liman tarafı. Sol kolumla işaret ettiğim yer iyice dönmen lazım. Orası da bahsettiğimiz Pembe Göl ama gölün suyu bayağı çekilmiş.
Evet ya, su yok. Biz daha önce geldiğimizde burası bayağı büyük kalp şeklinde bir yerdi yani.
Evet. Evet. İşte mevsimsel olarak bazen böyle sular çekilebiliyor. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> az yürüdük ama bol bol arkeolojik kalıntılar gördük. Ve artık nereye geldik Şaduman?
Pembe Göl. Evet, bu son sürprizimizdi. Pembe Göl hemen bu antik limanın yanında. Bir rivayete göre sadece Temmuz ayında pembe oluyor. Biz onu yakalayamadık ama rengi yine farklı. Böyle bir turuncumsu, yeşilimsi bir rengi var. Su az. Kalp şeklinde falan biz en son gördüğümüzde. Şimdi o şekil biraz kaybolmuş, ikiye bölünmüş falan. Oradayız. Ya çok güzel oldu bugün Fuat ya. Yani güzeldi.
Evet, evet, bayağı farklı. Yani daha çok hani böyle kültür turu gibi bir şey yaşadık.
Yani parça parça ama bütün bir hikaye var burada. Yani iki antik bölgeyi gezdik ve en sonunda da o bölgelerle alakalı ürünlerin götürüldüğü limana geldik. Çok anlamlıydı bence.
Evet.
Çok keyifliydi.
Ne yapıyoruz şimdi o zaman Şaduman?
Evet, virgül koyabiliriz artık. <laughs> Burada virgül koyuyoruz arkadaşlar, nokta koymuyoruz. Ve bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.